CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı canlı yayında Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız sorusuna yanıt verdi. Kılıçdaroğlu son toplantıda Cumhurbaşkanlığı adayı konuşulmadı. Herhangi bir tartışma da olmadı. Bu konuda liderler acele de etmiyorlar ifadelerini kullandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu TV100'de Uğur Dündar ile Haftanın Panoraması programına konuk oldu. Gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin de konuştu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız sorusuna şu yanıtı verdi. Bütün samimiyetimle ifade edeyim. 6 liderin olduğu masada Cumhurbaşkanı adayının nitelikleri konusunda daha önce bir görüş birliğine vardık. Bunu bir bildiriyle kamuoyuna duyurduk. Ama son toplantıda Cumhurbaşkanlığı adayı konuşulmadı. Herhangi bir tartışma da olmadı. Bu konuda liderler acele de etmiyorlar. Önce üzerinde görüş birliğinin sağlandığı bir metin olması lazım. Yani bir hükümet programı olması lazım. Bu yol haritası üzerinde yaklaşık 3-4 aydır her parti ayrı ayrı kendi içinde ayrıca birer genel başkan yardımcısı ve başkanlığında da onlar da 6 kişi toplanıyorlar. Son şeklini veriyorlar. Üzerinde uzlaşma olmayan metinler genel başkanlara sunuluyor. O konuda da görüş birliği en son toplantıda sağlandı. Büyük bir olasılıkla yol haritası ve hükümet programı çıkıp neyi nasıl yapacağımız, hangi amaçları güttüğümüz, hangi zaman diliminde neye odaklanacağımız konusunda yol haritası çıkarsa sıra Cumhurbaşkanlığı adayın belirlenmesine gelecek. Kılıçdaroğlu 30 Ocak'ta yapılacak olan yol haritası açıklamasında neler yer alacak sorusunu ise şu şekilde yanıtladı. Siz de takdir edeceksiniz ki bunu benim açıklamam doğru olmaz. Ana hatlarıyla ifade edeyim. Biz iktidar olduğumuz, biz şimdi Türkiye'yi içinde bulunduğu sıkıntılı durumlardan nasıl çıkaracağız? Yargı konusunda, sağlık konusunda, dış politika konusunda, teknoloji konusunda, bilim, üniversite konusunda önceliklerimiz neler olacak? Bu konuda yapılacak bir çalışma olacak. Görüş birliğini sağladıktan sonra liderler artık söylem birliğini de sağlamış olacaklar. Bu yol haritası ortaya çıktıktan sonra böylece eğitim konusunda neler hedeflediğimiz benim tarafımdan da, Sayın Akşener tarafından da, diğer liderler Sayın Babacan, Sayın Gültekin, Sayın Temel Bey, onlar da benzer şekilde dillendirecekler. Eğitim konusunda, yardım konusunda şunları yapacağız diye böylece bir söylem birliği sağlanmış olacak şeklinde açıklama yaptı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Devlete Millet Yakışır ismiyle başlattığı adalet vurgulu kampanyada Ekrem İmamoğlu detayı dikkat çekti. İstanbul'daki billboardlarda Meral Akşener'in İmamoğlu ile birlikte Saraçhane'deki mitingde olduğu fotoğraflarda kullanıldı. Altılı Masa'nın ortakları arasında yer alan İYİ Parti'den dikkat çeken bir hamle geldi. 2023 seçimleri kapsamında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Devlete Millet Yakışır kampanyası başladı. İYİ Parti'den yapılan açıklamada kampanyada adalet, ciddiyet, samimiyet, merhamet, cesaret, millet, liyakat ve başbakan vurgularıyla Akşener'in milletvekilliği, İçişleri Bakanlığı, Meclis Başkan Vekilliği, İYİ Parti Genel Başkanlığı'na uzanan 28 yıllık aktif siyaset hayatına da yer verildiği belirtildi.
Türkiye genelinde billboardlara çeşitli fotoğraflar asılırken İstanbul'daki ayrıntı dikkatlerden kaçmadı. Kampanya kapsamında Meral Akşener ile YSK üyelerine hakaret suçundan hapis cezasına çarptırılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Saraçhane mitingindeki birlikte yer aldığı fotoğraflarda kullanıldı. Devlete adalet yakışır, devlete ciddiyet yakışır, devlete samimiyet yakışır, devlete merhamet yakışır, devlete cesaret yakışır, devlete millet yakışır, millete başbakan yakışır sloganlarının bulunduğu kampanyada Meral Akşener'in başbakanlık hedefinin gerçekleşmesiyle devletin ilgili değerlere yeniden kavuşacağı mesajının verildiği ifade ediliyor. Kampanyanın dijital iletişiminin ise gelecek günlerde Akşener'in sosyal medya hesapları üzerinden video paylaşımlarıyla gerçekleşeceği de kaydedildi.